Dilek. Son zamanlarda her şey üst üste geldi. Çok şey yaşadık. Sen büyük bir savaşın içerisindeydin ve o savaştan galip çıktın. Sağlığına kavuştun. Artık yüzün gülüyor. Benim için en büyük mutluluk bu. Hayatta tek istediğim şey senin mutlu olmandı. Onca şeyden sonra bunu çoktan hak ettin. İkimiz de hak ettik Halil. Olur, bunu ikimiz de hak ettik. Ya biliyorum konuşamadık. Sevincimiz, telaşımız birbirine karıştı. Bunun farkındayım Halil. Gerginliğim, huzursuzluğunun farkındayım. Haklısın her şey bir anda oldu. Ben de bir anda döndüm. Hastalık çıktı. Aylardır mücadele veriyorsun. Ama yalnız değilsin ki Halil. Ben de yanındayım. Yeter ki söyle bana. Sıkıntını, derdini yeter ki söyle. Neyse ne. Ne gerekiyorsa yaparım. Bizim birlikte aşamayacağımız bir şey bu. Bizim yolumuzda yönümüzde artık bir. Öyle değil mi? Melek, ben seni çok seviyorum. Çok. Bizim... Halil! Cumali amca mı? Evet galiba, hayırdır? Halil neredesiniz? Baba, Halil oğlum kaçtır arayayım, niye cevap vermiyorsun telefonuna? Duymamışım baba. Hayır olsun bir şey mi Ha, hayır olsun. Melek kızım bağışla beni. Eee, estağfurullah Cumali amca o ne, o ne demek? E, geçen. Nikah geciktireyim değil. Meğer başka türlüymüş. En iyisi siz yarın gidin nikah gününü alın. Daha da uzamasın bu iş. Baba sen koşa koşa bunu demeye... Oğlum meleğine konuşacağım demedin miydi sen? Biz, biz, konuşuyorduk zaten Cumali amca. amca. Ha işte kızım Halil'e sağ yarın nikah günü alalım diyeceği değil. mi Halil? Ya, yarın? Ha? Öyle mi Halil? Öyle kızım öyle. zaten, zaten kaç gündür ortalıkta dönüp duruyordu böyle. İçi içini iyi. ne bekleyip değil. Zaten 20 yıldır beklediniz iyi bekleyeceğiniz daha. O, zaman yani yarın yarın diyorsunuz öyle mi? He. Madem konuşayım babamlarla o zaman. He kızım he. Baban gile söyle yarın nikah günü alacaktı. Hatta var ya biz hep beraber gidelim müjdeyi verelim he. Rafım da sevinsin. 快点快点快点